Lambaya püf de. Oh deme püf de. Perdeyi ört kız. Çekme de ört kız. Lambaya püf de. Oh deme püf de. Perdeyi ört kız. Açma da ört kız. Kol sarıyor. Kol basıyor. Kız ben yanıyorum. Ben yanıyorum sarı kız. Lambaya püf de. Oh deme püf de.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor. Ben de sana olur veya olmaz. Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım? Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım.
Oh deme püf de. Perdeyi ört kız. Çekme de.
Aşırıya kaçma. Tamam mı? Aşırıya kaçma. Yani onu özendim, bunu özendim. Efendim orama piercing attırdım. Burama efendim tatu yaptırdım. Buradan sırttan ismi yazdı. Bunlara kaçma. Aşırıya kaçma.
Lambaya püf de. Perdeyi ört kız.
Bak bu konuyu kimseye açma, olur mu? Biz senin arkadaşız diye söylüyorum, bak aramızda kalsın bu konuyu sakın kimseye açma. Seninle dalga geçerler. Salak derler. Gerzek derler bu çocuğa. Sakın bunu kendi içine sakla. Kimseyle paylaşma.